Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Taha. Bugün mikrofon kutu açılımı yapıyoruz ve başlayalım. Sesim çok kötü geliyor diye videolarda mikrofon sipariş ettim. Şu şuradan çıksın. Evet. Mikrofonumuzun kutusu böyle. Şimdi bantlı, o yüzden bıçakla açacağım. Evet, o tarafı açtık. Bir de bu tarafı açalım. Açtık. He, diğer tarafı açmamışız. Yok, açmışız. He, o zaman şimdi burayı açacağız. Evet. Mikrofonumuzu çıkarıyoruz. Büyük ihtimalle şu taraftan açacağım. Çok iyi paketlemişler ya. Arkadaşlar açamıyorum. Çünkü çok iyi paketlemişler. Bir işe yaramaz. Ya da bakarız. Kullanım kılavuzu gerek yok. Mikrofonumuz. Kutuyu atalım. Mikrofonumuz bu şekilde. Herhalde şunun içinde o koyma standı var arkadaşlar. Aynen. Koyma standı. Ve o önündeki şey var. Hemen bu önündeki şeyi ilk önce nasıl takacağımızı çözmeliyiz. Neyse, ilk önce şu tutma aparatlarını bir takalım. Ha, mikrofonu nereden geçireceğiz? Arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Mikrofonu böyle mi takacağız? Şuradan kablo geçiyor. Arkadaşlar şunu bir açalım da. Kablo şeyini. Ana, bunu da mı bıçakla açacağız ya? Ya buna niye? Ana, lastikmiş bu. Arkadaşlar bu lastikmiş. Evet. Son dakika. Bir şeyler yıkıldı ama arkadaşlar. Neyin yıkıldığını bilmiyorum. Ama bir şey yıkıldı kesin. Kesin bir şey yıkıldı. Ama bu açılmıyor ya. Arkadaşlar bence şunu biz şu kablodan tutacak da düştü ya. Şu kablodan şöyle geçirelim ki kablo çok dağınık. Evet, geçiriyoruz arkadaşlar.
Lastik. Ya neden böyle lastikliyorsunuz ya? Tamam, metal telle yapıyordunuz eskiden. Onu anlıyorduk. Ama yani lastik nedir arkadaşlar? Şimdi USB'nin buraya geldi, çıkarttık. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bu lastik ne işe yarıyor? Bence arkadaşlar biz bunun kılavuzuna bakalım. Hı. Hiçbir şey anlamadım. Hı. Bakalım. Birinci. 3, 4, 5. Evet. Birinciye bakalım. Mikrofon aynen. Bu nasıl duracakmış? Nasıl duracak diye gösteriyor burada. Bunlar böyle kenara doğru ha. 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 Böyle açılıyor. Açtık. Bakın bu şekilde. Sonra diyor ki kablo ile beraber mikrofonu içinden geçirin ama düşürmeyin. Kablomuzu o zaman buradan geçiriyoruz. Kabloyu geçirelim. Arkadaşlar çok sinir bozucu şu kablonun gelmemesi. Şu bıçak da her an bana saplanacakmış gibi duruyor. Şurada dön. Herhalde o durmuyor. Heh. Sonra bunu böyle sokacakmışız. Ama sokulmuyor. Nasıl sokacakmışız? Nerede sok? Ana, yanlış yapıyormuşuz arkadaşlar. Yanlış yapıyormuşuz. O yüzden bütün hepsini geri çekiyoruz. <sighs> Ya kullanım kılavuzu neden bana yanlış gösteriyor? Bu buradan geçecekmiş. O değil de bu nasıl? Allah, şu bıçak bir düşmeden şuraya koyalım arkadaşlar. Buradan nasıl geçecek Allah aşkına? Ki geçiyormuş. Evet. Mikrofonumuz ilk başta ilk kısmı tamamdır. Artık böyle bildiğimiz mikrofon. Şimdi az önce yere bir parça düştü arkadaşlar. Onu ben bir alayım. Nerede? Parça. İşte bu parça. Bir de şurada az önce yere attığımız iki tane metal vardı. Heh, buradalar. Şimdi o iki metali Bu ne şey? Bunu nereye takacağız? Dur. Arkadaşlar. Arkadaşlar sinir oldu. Şimdi tamam, bunu geçirdik. Ha. Bu bu şekilde olacak. Bu da buradan geçecekmiş. Nasıl geçecek ya? Bunları havaya kaldırın diyor. Havaya kaldırdık. Diğerini de çevirin diyor. Ters tarafa çevirdim. Allah, bunu da çevirdim. Şunu alalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne diyor? Allah Allah. Ya şu teli nasıl takacağız? Şimdi telin ucuna bunu takacakmışız arkadaşlar. Galiba. Benim anladığım bu. Telin ucuna ilk önce şunu çıkaralım, somunu. Arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Somun çıktı. Somun ne işe yarayacak o zaman? O zaman böyle sokarım. Evet, nasıl olacak bu? Arkadaşlar bilginiz var mı bunun nasıl olacağıyla ilgili? Ve içinden neden somun çıktı? Heh. Şimdi bu böyle duracak. Ama bunu nereye takacağız? He. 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 Arkadaşlar daha yeni çözdüm. Çözdüm. Diğer parça. Heh, burada. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Söyleyeyim şimdi de. Bu uymadı. Bunu nereye takacağız? Şurada bir kilit sistemi mi var? Benim haberim yok. Arkadaşlar. Niye olmuyor ya? Nereden geçireceğim ben bunu? Başka nereden geçirebilirim ki? Somun galiba bir işe yarıyor. Somun herhalde bunu buraya bir yere takmaya yarıyor.
Arkadaşlar şu an kullanmışsınız ha burada. Ya diyor ki şimdi aynen öyle takılı. Ters takmışım. O zaman bir tık çevirelim. Tamam. Evet, böyle takılı. Biraz daha sıkılayalım arkadaşlar. Ha. Tamam, evet. Aynen bu. Aynen gösterdiği gibi duruyor. Bak şimdi. Şuraya, şuraya. Arasından geçirin diyor. Ve bunu nasıl bunun arasından geçirebilirim? Bir yer mi yaptılar bunlar burada ya? Ana, orada vida varmış. Şunu bir çıkaralım. Kullanım kılavuzunda da bir düzgün anlatsalar. He. Daha yeni çözdüm arkadaşlar. Orada yer varmış buna özel. Ve ben bunu yeni fark ettim. Çıkaralım yine şu ikisini. Şuraya koyalım. Sonra bu burada girdirelim. Evet, girdi. Bu da girdi. Sonra bu böyle şu açıda dursun. Arkadaşlar. Sonra bunu buradan sıkılayalım. Ve Allah. Arkadaşlar yine bir parça düştü. Takalım. Bence ben bunu çok yakına getirmişim. Neyse bir bakalım. Ve mikrofonumuz hazır. O zaman sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.